Gidin bakalım oğlum.
Yürü bir görelim şunu ya.
Gidin bakın oğlum. Ben abime söyledim ya.
Yok, reklam gücümüz Mehmet.
Yok yok, ben değil.
<laughs> Ben
Yok abi.
Biriniz anlatın abi.
satış yapıyorum. Sen anlat.
Ahmet abi anlatsın. Anlatsa olur mu?
Hemen.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Eyvallah abi. Bilye alacaktık da.
Harika. Ee, daha önce AODES'le ilgili bir araştırma var mı? Veya bir kullanma, deneyimleme.
Kullandık. Turlarda da görüyoruz sürekli.
Kullandık. Harika. Ha, nereden geliyorsunuz?
Sakarya'dan.
Sakarya'dan. O tamam. Ben sizi tanıyor olmam lazım. Veya beni tanıyor olmanız lazım.
Vallahi.
Valla turlara geliyorsan görüşmüşüzdür ama.
Ben yani şöyle İzmir'deyim.
Tamam.
Ee, A T V camiasının en eskilerinden biriyimdir.
He.
Yunus Emre abiyle de çok konuşmamız olmuştur.
O zaman ee, bizim Emre Yurdakul'un da söylediği abi sensin.
Benim. Aynen.
He, tamam.
Aynen.
O zaman tamam.
Tamam.
Evet, estağfurullah.
O zaman ismen hani tanıyoruz seni.
Aynen. Eyvallah.
Yenilikleri öğrenecektik abi biz eskisiyle mesela yenisinin arasında ne değişiklikler var.
Tamam. Ben bununla ilgili video çektim dün. Ee, Instagram'a yükledim. Ee, gruba atamadım bir tek. Kusura bakmayın. Gruptaki arkadaşlara bilgilendirme yapamadık.
Eyvallah sağ olasın.
Şimdi altı yüz elli de ve bin de e, S bir diye bir ara model geldi.
Evet.
Facelift değişiyor orada. Yani ön yüz değişiyor.
Şu herhalde o.
Aynen. Ee, ondan mı başlayalım? Yoksa full kasadan başlayıp aşağıya doğru mu gidelim?
Hiç fark etmez abi. Nasıl istersen.
İşte bine bakalım mı mesela? Yani hangisini istiyorsanız sizin durumunuza göre başlayayım ben.
Olur. Hiç problem değil abi.
Binden başlayalım.
Başlayalım abi. Yeniden başlayalım.
Şimdi binde biliyorsunuz bizim şey var. Papatya farı var eski kasalarda. Aynı devam ediyor. Yeni yüz. Yani bu facelift'in değiştiği bölümde ve tampon geliyor biliyorsun yurt dışındaki modellerde.
Evet.
Slovenya'daki modellerde bu var. Fakat biz bu sene bunun değişmesini istemeyiz. Çünkü bu düzen çok seviliyor, tutuluyor. Papatya far. Ee, tabii papatya farda da bazı şeylerimiz var, şikayetlerimiz var. Ben aynı zamanda üç S bayi servis olarak bunlarla karşılaştığım için ne kadar artısı varsa eksisini de söylemek zorundayım.
Tabii.
Şimdi papatya farda aracı yıkarken e, çamur oluyor biliyorsun buralar. Yıkarken bu sefer orada su birikmesi oluyor farlarda, tamam mı?
Şu şeyden bahsedeceğim. Bu altta hiçbir koruma yok.
Bilerek yok.
Ha, şimdi ben onu söyleyecektim, evet.
Neden?
Bilerek yok. Eğer biz oraya koruma koyarsak o su orada birikiyor. Hacı, tamam mı? Su orada biriktiği zaman sürekli buhar yapıyor. Sürekli buhar ve buharlan, yani oradaki sıcaklıktan dolayı suyun buharlaşması bu sefer bu farların hepsinin içini bozuyor, infilak ettiriyor baba.
Kapatıyor, evet.
Anladın mı? Şimdi o yüzden <clears throat> orada koruma yok. Yani sen burada suyu vur. Burası dediğim gibi ne oluyor? Şurada bir su birikmesi oluyor, buhar oluyor. Ama o buhar da gidiyor, geçiyor. Ama orada koruma olsa o buhar geçmiyor, kalıyor.
Tabii zamanla geçiyor. Evet.
O yüzden. Şimdi yeni kasada özellikle ön bölüme bak şöyle bir detay gelmiş. Biliyorsun bu eskilerde yoktu.
Vinçeyi koydular.
Aynen. Vinç alüminyum var burada. Koruması var.
Stoper var.
Aynen. Stoperi var. Stoper güzel, biliyorsun bunu unutuyoruz yani. Bazen alıyoruz.
Tabii tabii.
Su da zaten düşüyor.
Gidiyor içeriye.
İçine gidiyor.
Ayarlı süspansiyon da var.
Ustalarımız, süspansiyon sistemimiz Darbe emici çoklu. Aynı zamanda alt susalarda ayarlı. Şöyle bak.
Evet gördüm.
Gördüğün gibi. Bunlar diğerlerinde de var. Yani eski kasada da vardı.
Doğru.
Kullanan arkadaşlar biliyordur.
Şeyde altı yüz ellide var mı?
altı yüz ellide e, darbe emici susta yok.
Heh, tamam.
Yok.
Al.
altı yüz ellide yok.
altı yüz ellide eski kasada gazlı amortisör yoktu herhalde.
Yok hacı. E, yeni kasada da yok.
Yeni kasada var.
Yeni kasada da yok. Bu bin. Şu an bindeyiz biz bu arada.
Tamam. Yine bakıyoruz, evet biliyorum. Hani var mı acaba geldi mi?
Gelmedi. Gelmedi. Onu ama opsiyon olarak satacağız. Yani altı yüz elli örnek veriyorum. Ben darbe emici çok istiyorum dediğinde daha zaman sonra ekstra satacağız.
He, gazlı amortisörü ekstra. He.
Hikaye o.
O zaman bu şey gibi oluyor yani, e, Polaris'in eskiden iki bin yirmi dörde kadar yaptığı olay gibi.
Gibi, gibi, gibi.
Onlar da çünkü şey geliyordu. E, vinçsiz geliyordu, gazsız amortisörle geliyordu.
Yani bizde sadece süspansiyon, diğer her şey var zaten. Şimdi e, bu arada isimler neydi?
Recep abi.
Recep, Ahmet Adaşız kardeşim.
Ahmet.
Recep kardeşim. Şimdi Recep, şu lastiği çekelim. Bizim en önemli konumuz bak, diğerlerinde yirmi altı, dokuz, on dört vardı. yirmi yedi, dokuz, on dört var. yirmi yedi, dokuz, on dört var. Burada. Ee, bir ebat daha yanağımız bunda büyüyor.
Evet.
Yine biliyorsun beadlock olarak geliyor. Çalıştırabilirsin abi. Beadlock jantımız geliyor bunda da. Ee, beadlock çok kullanışlı.
Evet, lastiği atmasını.
Onu yani insanlar çok önemli bir şey.
Evet, o önemli bir şey. Arazide sürekli arazideyiz zaten.
Onun bildirimini yapmamız lazım.
Evet.
Artı buraya geldiğimizde şu detayları da göstereyim ben. En azından görseldeki. Şu bölüm kauçuk artık kaydırmaz. Şu bölümler kaydırmaz.
Ha evet.
Kauçuk kaydırmaz. bir, iki, üç, dört. Öndeki dört bölüm kaydırmaz olarak geliyor.
Şöyle buraya bir şey koyduğun zaman
Ya bir şey koymak da baba buraya biliyorsun.
yok hani bağ bağlıyorsun ediyorsun.
Hani ne bileyim çamurda falan geçerken kalçamızı koyuyoruz mesela.
Tabii tabii.
Aynen. Ayakları koyuyoruz. Bak çok önemli.
A T V'nin her yerinde geziyoruz biz. Sadece koltukta değiliz ki, hiç alakamız yok.
Geziyoruz yani. Ha, sürekli pozisyon değiştirdiğimiz için. Sen buraları editlersin.
<laughs>
Abi ben şuraya parmak basmak istiyorum.
Evet, hemen buraya parmak. Çek onu. Çek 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 çek. Çek.
Evet.
Çek çek çek. Evet arkadaşlar.
Eskisinde bu hiç oynamıyordu yani.
Bakın ben ben net söylüyorum.
Çok sağlam bir şeydi.
Bütün sizin geri dönüşlerinizin hepsini hepsini geçen fuarda biz bildirdik.
Evet.
Ve bu fuarda mal ne olmuş abi?
Evet.
Farklı bir şeyler çıkmış ortaya.
Tamam. Şimdi marka ve bizler, e, özellikle biz Türkiye bölümünde zaten sizin işinizden geliyoruz.
<laughs> Tabii. Siz de A T V'cisiniz.
Binicilikten geliyoruz yani.
Aynen.
Binicilikten geldiğimiz için biz kendimizin istemediği bir malı başkasına satamayız.
Tabii ki evet.
Aynen öyle abi.
Satamayız. Bir, şu, şundan ben garantiden çok değiştirdim.
Aynen öyle. Doğru.
Çok değiştirdim. Şimdi biliyorum.
Doğrudur. Evet.
Çünkü en çok kırılan parçalardan bir tanesi bu.
Emre'nin de başına geldi.
Evet.
Evet.
Bak biliyorum. Al.
Evet.
Ara
Bu çok iyi olmuş yani. Bu, bu olay çok iyi olmuş.
Şimdi e, devam edelim buraya arkaya doğru. Baba arkada da bak, bak görüyorsun. Yine kaydırmazlarımız burada da geliyor.
Evet, her yerde var.
E bizim zaten ön plastiğimiz, arka plastiğimiz ebatı aynı bu arada. Yani arka plastiği sök öne tak, ön plastiği sök arkaya tak.
O, o, o güzel bir şey.
Aynı. Bilginiz olsun onda da. Baba geldik, burada bir yeniliğimiz var. Bunu biliyorsunuz, bu biraz biraz böyle problem oluyordu bize.
Evet, o açılıyordu giderken.
Mandallıydı.
Biz bunu nerede fark ettik? Biz, bize bunu kimse bildirimini yapmadı, geri bildirim yapmadı. Nerede fark ettik? Bir tanıtım videomuzda işte e, yarışçının birisi yolda böyle yürürken çamura giriyor, çıkıyor.
Zor. Zor.
Bir bakıyoruz arka kapak açılıyor.
Açık.
Tamam mı? Orada bunu fark ettik. Ondan sonra gelişime sunduk. Şu şekilde bir kilitli kapak yaptılar buraya.
Bu çok güzel oldu.
Yani bunun bu arada şeyi e, adını söyleyiver. E, litre küpü aynı.
Yani değişikliği yok.
Diğerlerinden farklı değil. Değişikliği yok. İşinin bir değişikliği yok. Aynı.
Sadece kapak sistemi değişmiş.
Aynen öyle. Kapak sisteminin kilidi geliyor.
O, o güzel olmuş.
Burayı zaten biliyorsunuz.
Bu bizim bir abimizin de başına gelmişti. O arazide bayır yukarı çıkıyoruz. Yukarı çıktık. Bagaj açılmış, eşyalar dökülmüş.
Benim de başıma geldi.
Bir daha aşağı in, eşyaları ara, tekrar al, geri gel.
Ah geldi baba, şöyle tık bitti.
Yani ama bu sistem çok güzel olmuş.
Bu artık böyle bir problemimiz yok. Şimdi e, burada biliyorsunuz ki bazen montaj hataları oluyordu. Hatta ben gruptan birine saat on bir buçukta başladık. Saat ikide falan bitirdik konuşmayı. En son evleniyorduk yani. <laughs> İsmini tam hatırlamıyorum arkadaşım.
<laughs> Bazen öyle şeyler yaşanıyor grupta.
Buradan ona selamlar. E, bayağı uğraştık motor e, şeyinde. Şimdi şurada bir bizim yanlış montajımız oluyor. Bunun da bilgisini biz verelim gruba. Yani AODES kullanıcılarına genel olarak. Şu soketin, yani şu romork soketinin kablosu egzoz koruma demirinin üstünden geçirilip, tamam, geçirilip şuraya arkadaşlar cırtlanması gerekiyor. Eğer bu şekilde olmazsa, buraya cırtlanmaz, şu yukarıdan geçilmezse bu egzoza eritiyor egzoz bunu.
Eritiyor.
Buraya yapışıyor arkadaşlar. Bu kısa devre yaptırıyor motora, sigortalarını attırıyor.
E tabii illaki bir kopukluk
Doğru.
Aynen öyle.
olunca
Aynen öyle.
Siz bunu bulana kadar dokuz doğuruyorsunuz.
yani doğal olarak.
Aynen öyle.
Tamam, şimdi e, bizler bunlarla karşılaştığımız için rahat rahat konuşuyoruz ki bunları konuşacağız ki saydam olalım, bir olalım.
Tabii. Tabii tabii
Tabii tabii tabii.
Hikaye
Yani
aynen öyle abi.
o.
Aynen öyle.
Şimdi bu önemli. Yani e, AODES'i teslim aldı arkadaşımız. Bunu kontrol etsin. En fazla bir tane siyah çırt.
Aynen öyle.
Veyahut da orada teslim almadan önce, yani hepimiz dalabiliyoruz. Bayiler olarak, servisler olarak.
tabii illaki olabiliyor.
Evet. Hatasız kul olmazsa ne var? Kontrolsüz kul olur.
Tabii.
Ne olacak? Bir kontrol ediverin. Siz bizim yerimize kontrol edin.
Yani alıcı da kontrol etmesi gerekiyor zaten abi.
Satıcı da ya satıcının atladığı noktalar oluyor bazen.
Aynen.
O yüzden alıcı da kontrol etsin. Biz bu bilgileri o yüzden veriyoruz. Ne olsun abi, şuna bir iki cırt atıver desin. Kapansın konu gitsin yani.
Aynen öyle.
Sadece o da değil. Hani her türlü civatası olur, bijonu olur, ufak tefek somunlarını, yani bu arazide gezecek olan bir şey komple bir elden geçirip ondan sonra binmek gerekiyor.
Bravo. Bravo Recep kardeşim. Aynen öyle. Zaten biz yani şimdi bak şuna da gelelim. Şunu biz niye veriyoruz motorların yanında? Bu niye verilir? Bu motorların senin görebildiğin noktalardaki civatalarını sıkabilmen
Yani bize tutabilecek her anahtar var.
Aynen öyle.
için verilir.
Tabii.
Yani ben araziden geldim. Makinamı yıkadım, temizledim. Yani makinama değer verim. Vermem gerekiyor zaten yani.
Tabii.
Sonuçta Türkiye'de her şeyin bir bedeli var artık.
Tabii tabii tabii.
Yani ne yapacağız? Alacağız şunu elimize, tamam mı? Yani nasıl o?
Ya biraz al, senin de elinden gelmesi gerekiyor yani.
Bu kadar. Şunları sıkacağız, şunları bir sıkacağız.
Aynen. Adam şu gevşemiş sana bildiriyor.
Kontrol edeceğiz. Yani bunların olması gerekiyor.
Bildirmene gerek yok. Onu kendin sıkabilirsin.
Şunun amacı bizim kullanmamız.
Tabii tabii.
Bunu biz alıyoruz arkadaşlar. Ben net gördüğümü söylüyorum. Bu toz oluyor, toprak oluyor. Bin yıllıkmış gibi müzeye konulacak gibi oluyor. Sonra bize soruyorlar abi bu ne diye. Bunu sormayın arkadaşlar. Bunu kullanın.
Bunu kullanmak için sorun.
Ekranı gösterelim ya. Ekranda bayağı bir değişik.
Ha, gidiyoruz. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Aç istersen bir selamlamasını yapalım.
Gel çek abi. Şöyle başlatalım.
Ekranda güzel bir selamlama var, böyle bir tatlı. Biraz uzuyor. Ben onu fark ettim. Uzatıyor biraz o selamlamayı ama aynen biraz uzun sürüyor.
Evet, gelmesi biraz uzun sürüyor gibi.
İnşallah o da gelişecek.
E, tabii zamanla yavaş yavaş.
Zamanla, hepsi zamanla olur yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Emre burada çekmişti zaten videoya.
Evet. Aynen o
Ee,
O ilk gün geldiler onlar galiba.
hikaye, hikaye olarak paylaşmıştı.
aynen aynen aynen. Buradaydı.
Bu menü tuşlarına falan şimdi nasıl şey oluyor abi bunlar?
Şimdi ee, arkadaşlar ekranı açtık.
Menü.
Selamlama yapıldı. Hop. Dokunmatik ekran.
Hmm.
Yani backlight, light, backlight'lar, tire diameter'lar, E P S ayarları, bakın artık E P S ayarımız burada.
Evet. Bu çok iyi olmuş.
Şimdi E P S he, zor, zordu, evet zor.
Yerinde bulmaları bayağı bir zaman almıştı. Evet.
Çünkü neden? Teslim edenler de bazen atlamışlar, unutmuşlar, tanıtamamışlar.
Evet.
Ya şimdi şöyle, şunu e, düş planlamak lazım. Konudan konuya atlıyoruz ama e, yeniyiz. Bunu kabul de ediyoruz.
Evet.
O yüzden gelişime açığız.
Evet, A T V konusu da ama şöyle bir şey.
Aynen öyle.
A T V konusu Türkiye'de zaten yeni.
Türkiye'de yeniyiz.
Evet.
Rus pazarının yüzde yetmişi bizim. Amerikan pazarının yüzde kırk üç buçuğu bizim.
Evet.
O yüzden yeni olduğumuz için beraber gelişelim.
Evet. Tabii.
Yolu beraber yürüyelim. Hikaye o.
Doğru diyorsun.
Şimdi buradan geri dönelim ekranımıza. E P S'de üç ayar seçeneği veriyor bize. Min, mid, max. Bunların hepsini ben artık buradan tuşsuz şekilde dokunmatik gayet güzel bir şekilde yapabiliyorum. Dil seçeneği, Türkçe dil seçeneği şu anda yok. Ee, biz talep ettik. En kısa sürede biz Türkçe dil seçeneğini makinamıza istiyoruz. Bizim kullanıcılarımızın Türkçe dil seçeneğinden yararlansın dedik.
Bu çok iyi bir şey.
Çalışmayı yapıyorlar. Çalışma yapıldığı anda, yazılım versiyonu bize geldiği anda tüm servislerde en kısa zamanda size uğradığınızda çatır çatır yazılımlarınızı atacağız. Devam ettireceğiz. Benim en sevdiğim şey fault code. Yani size makine herhangi bir kod verdi, arıza kodu verdi. Abi basıyorsun buradan, arıza kodunun ne olduğunu sana söylüyor.
Abi
Sen de bayiye soruyorsun, arızanın ne olduğunu öğreniyorsun.
bu çok güzel bir şey.
Bak çok
Hiç
Evet, çok
güzel bir şey bu.
şeyden ee, neydi, O B D'den bağlayıp arıza neydi diye çözmeye gerek yok.
güzel bir şey. Direkt beyinden sana gösteriyor abi.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Güzel bir şeymiş, evet.
Çok güzel bir şey.
Yine bunları kurcalarsınız zaten de versiyonlarımız var. Bak şu versiyonun burada olması ne demek? Size net söyleyeyim. Sen bu makineyi aldın kardeşim iki bin yirmi beş fuarında. Geldi iki bin otuz beş fuarı, geçti aradan on sene. Bu güncelleme gelir, buna atarlar. Yani iPhone gibi olmasa da, on güncelleme almasa da en az bu ekranda üç güncelleme, iki güncelleme biz göreceğiz anlamına geliyor.
Tabii.
Tamam.
Aynen öyle.
Benim planla, planlamadaki, kafamdaki planlamadaki düşüncem bu.
Zaten bir iPhone gibi buna senede üç kere güncelleme gelmeyeceğine göre senede bir, iki senede bir gelir.
Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Aynen öyle. Biz bunda en az iki üç yazılım alırız.
Bu da zaten dört beş altı seneyi bulur zaten.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Olay bu. Sesini dinleyelim.
Ekran bu. Sesini dinleyelim aynen. Vites dokuzda değişti bu arada.
Evet, küçülmüş.
Aynen küçüldü.
Bayağı küçülmüş. Vites geçişi.
Vites geçişlerimiz daha tatlı artık.
Evet. Bizim abininkisi mesela bayağı zor geçiyor.
Vites geçişleri daha tatlı.
Bu şakır şakır geçiyor.
Bayağı değişik.
Ben çok da teknolojiye para koymadan bizim için her zaman avantaj.
Şimdi şöyle bir şey abi. Az önce C F'te gördüm. Yeni Overland'da mesela koltuk ısıtma koymuşlar. Ekran bayağı büyük. Yani bu kadar teknoloji olması da bence arazi şeyine göre daha fazla bir sıkıntı çıkartır diye umuyorum ben.
Ya şimdi bravo.
Çünkü arazide çok taklalar oluyor.
Bravo. Bir de şöyle bir durum var. Yani biz A T V'yi ne amaçla kullanacağız? O önemli.
Evet, yani
Bizim müşterimiz A T V'yi e, çarşıya pazara gitmek için kullanmıyor. Ben öyle bir yorum yapayım ha.
bazı insanlar onun için de kullanıyor ama. He.
İşte onun için kullanacaksa tercih edeceği marka farklı. Biz daha profesyonel adımlarla ilerliyoruz.
Tabii.
Yani nasıl profesyonel adımlar?
Yani.
Siz arazide bu makineyi kullanıyorsunuz. Doğru muyum?
Evet, evet. Bize para.
Bu bravo. Yani bizim e, tabii ki müşteri portföyümüzü ayırmak istemiyorum ben ama daha profesyonel adımlarla ilerleyen bir marka AODES. Yani C F ile bence kıyaslanacak bir marka değil. Bizim e, bize kendisine rakip gören firmalardan birisi aynı zamanda Canon arkadaşlar. Yani
Aklıma geldi. Rotax motoru mu var abi?
Rotax motor değil.
Değil mi?
Hayır, çift silindir.
Evet, şimdi bunu bazı arkadaşlar şimdi bazı arkadaşlar bunun e, Rotax motoru olduğunu sanıyor.
Çift silindir bir motor. Rotax motor değil. Değil. Hayır.
E, ben kesin bir bilgi bilmiyordum zaten. Yeri gelmişken söyleyeyim dedim, sorayım dedim sana.
Harika.
Arkadaşlar Rotax motoru yok. Değil.
Evet evet.
Rotax motoru değil.
Ama ama yapı- yapısı benziyor, o yüzden diyorlar.
Ama evet, yapısı benziyor.
Şimdi aynen öyle. Şöyle söylemek gerekirse e, bende hatta bir fotoğraf var. Ben şimdi onu bulayım.
Zaten kasa da benziyor. Yani Outlander'a benziyor bu. Vardı, birkaç tane daha vardı.
Lafını kesiyorum. Bak. Bu Rotax motor, bu da AODES motoru. Canım Rotax, bu da AODES. Bunda şanzıman var, bunda şanzıman yok şu anda.
Evet.
Bak. Aradaki yedi farkı bulun.
Yani tek fark şanzıman olması.
Yani bulun yani işte.
Yani buradaki şey olarak.
Bunun, bunun üzerine işte
Tepedeki şey.
Zaten o yüzden yanılıyorlar, Rotax motoru var diyorlar büyük ihtimalle.
enjeksiyonları yok. Şimdi ee, yani Rotax sisteminin birebir aynısı ben diyebilirim. Zaten e, bilen arkadaşlar olmuştur. seksen altı beygir fabrika verisi veriyor. seksen altının seksen altısında kışında hissetmiyor musun arkadaşım? Net ya.
Ya illa ki tabii.
Şimdi yani
Gaza bastığın zaman verdiği güç zaten hissettiriyor.
hissediyorsun. Yani o yüzden e, şimdi Rotax demiyorum ben ama yakınız yani. Çok uzak değiliz.
<laughs> Evet. Akraba sayılırsınız.
Aynen öyle.
Evet, akraba sayılırsınız.
Aynen öyle. Ya tabii o yüzden ben şimdi markalardan dolayı söylüyorum. Şimdi C F ile kıyaslanacak bir makine olsa emin ol şu anda biz o pazarı ele geçirmiştik. Biz o pazarla kendimizi kıyaslamıyoruz yani.
Doğru. Ama son zamanlarda en çok satılan makinelerden bir tanesi.
Evet. Zaten son zamanlarda derken bir
Bu yani.
Yani
senedir var Türkiye'de zaten.
Evet işte yani piyasaya girdi, direkt başladı
Bir senedir de çok iyi sattı. Şu an, şu an
yani geçen
satmaya zaten.
ne kadar fiyatları?
seneden hatıralarımız var. Şu an e, bin C C'nin ücreti altı yüz bin lira. E, Mud Pro değil ama.
altı yüz bin lira.
Mud Pro biliyorsun şnorkel kit, e, evet, şnorkel kit geliyor.
Çamur versiyonu. Çamur versiyonu.
O ne kadar fark ediyor?
Onda e, seksen iki bin lira fark ediyor.
altı yüz seksen iki bin lira. Yani onu bile C F ile kıyasladığımızda arada dağlar var. sekiz yüzlerden bahsediyorlar C F'de.
E, şu anda
sekiz yüz elli zaten sekiz yüz
evet. Evet. Yani şöyle bin C C Overland, bin C C, bin C C Overland full olan modeli sekiz yüz bin lira civarı, yanlış hatırlamıyorsam.
ee, şey, yedi yüz, yedi yüz elli bin lira pardon. Yanlış oldu.
E, diğer e, modeli de, Touring modeli de, Overland Touring modeli de e, yedi yüz elli yedi bin lira civarında olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Fakat bakın ben burada hiçbir markayı kötülemek istemiyorum. Her markayı sahiplendim bu zamana kadar. Her markanın kullanıcısına eğitim verdim. A T V eğitimleri de veriyorum ben biliyorsunuz Urla'da, kendi tesisimde. Ee, nereye geleceğim? Yani bir markaya profesyonel olduğunu e, kullanıcısına izah etmek çok zaman alıyor. Çünkü e, fanatik gibi insanlar markalara bağlanıyorlar.
Tabii evet.
Bağlanıyor, bağlanıyor evet.
Evet. Şimdi biz bu fanatikliği ya arkadaşlar birbirimize konuşurken egoyu bir kenara koyacağız. <laughs> Yani ego olmaması gerekiyor. Yani en önemli şey bence o. Yani işte sende C F var, bende Polaris var, bende A O D S var, bende Canon var değil. Ya kaç kişi toplanıyorsunuz? Kaç kişi gezmeye gidiyorsunuz? Herkes bir aile.
Tabii. Tabii tabii.
Herkes bir bütün.
Zaten şeylerde işte Facebook'larda, gruplarda falan da soruyorlar işte Segway mi örnek veriyorum, işte Loncin mi, C F altı yüz yirmi beş mi? Yorumların yüzde doksan beşi şey, kim hangi markayı kullanıyorsa onu övüyor aşağıda.
Evet yani şimdi burada önemli olan e, bizler için özellikle doğru ürünü satmak mı yoksa kendi istediğini satmak?
Yani
Şimdi yani doğru ürünü satmak kadar değerli önemli bir şey yok.
Aslında evet doğru.
doğru diyorsun evet.
Şimdi e, işte buraya daha önce A T V ile ilgili bir geçmiş olmayan kişiler geliyor mesela. Müşterilerimiz geliyor. E bu müşterilerin e, ben bin C C alacak parası olduğunu biliyorum. Fakat doğru mu yani?
Ama bin C C değil.
Değil tabii. Çünkü sen hiçbir geçmişin yoksa bin C C'den başlamayacaksın.
Doğru mu? Ya düşünsenize bizim kadar bilinçli insanların bunu yaptığını. Diğer insanlar neler yapar?
Hayır.
Yapacaklar da. Biz bilinçlendirmeye uğraşıyoruz. İnsanları hani e, doğru ürüne, doğru tedariğe, sürece takip etmelerini istiyoruz. Mesela ben en çok beğendiğim konu arkadaşlar yedek parça problemimiz yok.
Evet, sizin o derdiniz yok.
En, en önemlisi o.
Ben ben buradan Longin'e sesleniyorum abi. Ben Longines sürücüsüyüz biz. Ee, iki bin yirmi üç Kasım ayında bizim bir E P S motoru bozuldu. iki bin yirmi dört Haziran'da aldık biz motoru. Bir E P S motorunun gelmesi işte ortalama yedi ay sürdü yani.
yedi ay.
yedi ay. Yalvar, yakar, bağırış, çağırış falan derken yani geldi, bir şekilde geldi. Şu an sıkıntısı var mı? Bak Allah'a şükür yok. Ya var. Hararet yapıyor habire. Sürekli hararetimiz var.
Ya şimdi şöyle ben, ben sana mesela bir detay daha söyleyeyim.
Onu da çözeceğiz.
Başıma gelen. yirmi iki Ocak'ta ön diferansiyel söktüm. Bir tane binlik iki bin yirmi üç.
Diferansiyeli söktüm. İşte e, yani kullanıcı hatası olabilir diye düşünüyordum ben. Sonra işte fabrikayla görüştük vesaire, distribütörle görüştük. Garantiye soktular diferansiyeli. Abi diferansiyel ne zaman gelecek dedim. yirmi altı Ocak'ta diferansiyel benim elimdeydi arkadaşım.
Çok güzel işte.
Bak.
Gerçek.
Evet, yani en önemlisi o zaten.
Yani
Hani
Şimdi çok değerli bir şey. Neden değerli bir şey? Düşünsenize bir servis olarak benim elimde üç tane diferansiyel var. Söktüm, makineleri koydum kenara. iki ay bekleyeceğim. Beni düşünebiliyor musunuz?
tabii.
Yerim sıkıntıya girdi. Orada çalışma alanım sıkıntıya girdi.
müşteri sıkıntıda.
Müşteriyle sıkıntıyla sıkıntıdayım.
Tabii.
Çünkü neden? Biz bu araçları niye alıyoruz arkadaşlar? Her hafta sonu veya iki haftada bir ne zaman ayırdıkça arazide zaman geçirelim,
Ara, <laughs> evet.
Aynen.
ormanda, doğada zaman geçirelim, birbirimize sosyalleşelim, biraz daha profesyonelleşelim, kondisyonumuz artsın diye alıyoruz.
Evet.
Şimdi düşünsenize ben iki ay bir müşterimin altından makineyi alıyorum, mecburi alıyorum, yedek parça beklediği için. Ben bunu kabullenemiyorum.
Doğru.
Bir servis olarak kabullenemiyorum. O yüzden benim en mutlu olduğum konu yedek parça.
Yani o konu gerçekten e, çok önemli.
Yani bilmiyorum, ben öyle düşünüyorum yani.
Bence çok önemli. Yani çünkü biz çok bekledik yani yedi ay.
Değerli.
Ee, Yunus abi de bakıyor mu Aodes'in şeyine, servisine? Aldı mı servis?
Evet bakıyor. Ha, bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Servis bayiliğini aldı değil mi? Bakıyor.
Yunus abim e, şeyde Sakarya tarafında.
Beraberiz zaten, onun yanındayız.
Akyazı'da biz de Sakarya'danız, evet.
Aynen. E, Şuayb abim Çatalca'da aynı zamanda Aodes servisi.
Çatalca'da.
Ben İzmir bölge bayisiyim. Aynı zamanda İzmir bölge servisiyim. Onun haricinde İstanbul Pendik'te Ahmet Küksal var. Gebze A T V grubundan.
Evet. O da yeni açtı zaten.
Aynen Pendik. Şimdi ee, artı olarak aynen bu normal. Ya altı yüz elli
O zaman elektrikliye yöneleceksin abi.
artı olarak kullanıcıların da e, orada işte buradan şu hizmeti aldım, şuradan bu hizmeti aldım gibi değerlendirmeleri de bizlere artı katar. Bizlere eksik atmaz arkadaşlar.
Tabii ki.
Yani işte örnek veriyorum, bayinin eksiğini kapatırız. Servisin eksiği kapatılır. O yüzden herkesin geri dönüşü bizim için çok değerli. Kimse konuşmaktan çekinmesin yani.
En önemli, en önemlisi, en önemlisi o zaten, doğru diyorsun.
Aynen öyle. Bence de yani müşteri memnuniyeti, memnuniyeti her zaman en önemlisi abi.
Bravo, aynen öyle. Aynen.
Her zaman en önemlisi o yani.
Yani müşterime, yani şimdi şöyle, bayi de memnun olsun. Neden olmasın? Bizler de memnun olalım.
Tabii tabii. Yani müşteri memnunsa bayi zaten memnundur abi.
Yani bu kadar basit. Bu kadar basit. Peki ben şöyle bir öngörüm de var. Ben videoda da bunu söylemiş olayım. Şimdi ben short kasayı bekliyorum bu arada. Short kasa geldiğinde, servise geldiğinde yarışlara yöneleceğiz nasipse. Yarışlara gireceğiz. Ee, inşallah, inşallah hep birlikte oluruz.
Denk geliriz o zaman.
Ee, iki sene içerisinde ben gerçekten Aodes'in bu pazarda güzel bir altyapıya oturacağını düşünüyorum.
Abi yani iki seneyi bulmasına gerek yok ki zaten buldu yani.
Ben, ben öyle düşünüyorum. Niye e, iki sene verdim? İşte Geliştirilebilirlik, sürdürülebilirlik olduğuna insanların inanması.
Tabii o illa.
Şimdi insanların en büyük korkusu biliyorsunuz Türkiye ekonomisinde ürünü almadan satmayı düşünmelerine zorlanmaları.
Aynen.
Şimdi bu psikolojide bir insanın şu anda e, Türkiye'ye geçen sene giren bir malı alıp işte ulan ikinci el piyasası yok gibi tavırlar sergilemesi normal. Fakat iki sene içerisinde bunları aşmış, konuşmuyor ve yenilikleri, sadece gelen yenilikleri, sizin gördüğünüz eksikleri konuşuyor olacağız. Yani inşallah benim öngörüm bu.
İnşallah.
Videoda da dursun.
İnşallah öyle de olur.
Dursun dursun, sıkıntı yok.
İnşallah öyle de olur.
Yine isterseniz şeye geçelim. S modeline geçelim. S modelini bir göstereyim ben size.
Geçelim abi. Onu da bir şeyden görelim.
Görelim abi. Bunu da görelim.
Şimdi S e, modeli facelift olarak geliyor. Ön taraf şöyle komple değişiyor. Farlarımız mercek far gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ön panjurumuz değişiyor komple. Aynı zamanda yeni tampon sistemi geliyor. Şöyle bir görselde tampon değişikliği var. Bu tampon tamamen tek bölme, aşağı doğru ilerliyor. Aşağı bölümün koruması sağ, sol ve yukarılardaki dört bağlantıyla bu tampon buraya sabitlenmiş. Alttan yukarıya kadar bir birleşme sağlıyor. Sinyallerimiz hemen gördüğünüz bölgeye oturtulmuş. Diğerlerinde biliyorsunuz papatya sinyal kullanılıyor. Şu şekilde sinyallerimiz. Yukarı geldiğimizde şurada biraz önce gösterdiğim detaylar, kaydırmaz detaylar, kauçuklar bu bölümlerde gelmiyor, yok.
Evet, oralar. Bunda
Şimdi yine detaya gelelim. Ee, S modelimizde yirmi altı dokuz on dört lastik geliyor. Biliyorsunuz ki diğerinde yirmi yedi geliyordu. Aynı zamanda S modelimizde lazer kesim jant geliyor.
jant da güzelmiş ama.
Beadlock jant yok. Jant bölümü böyle.
Bunda çerçeve yok değil mi abi? Evet, bunda çerçeve.
Çerçeve yok, evet. Beadlock yok. Bunda lazer kesim olarak sade jant olarak geliyor.
Şey var mı? Opsiyon olarak var mı peki?
Opsiyon olarak yok şu anda. Yani S modeli Limited Edition arkadaşlar bu arada. Yani nasıl Limited Edition? Açılımı ne? Biraz esnaf paketi bir açılım olsun. Yani ben yeni yüzü beğendim, bunu kullanmak istiyorum.
He.
Bunun açılımı facelift. Yani Limited Edition.
Evet.
Aynı zamanda arkadaşlar diğerinde biliyorsunuz yan taraflarda doliklerimiz var.
Evet.
Bunda da dikkat.
S modelimize dolikler gelmiyor önde ve arkada. Ee, yine analog kadran geliyor S modelinde.
Bunun da şeyi bir ayrı.
T F T ekran gelmiyor. Ee, opsiyon şu anda yok. Yani e, evet.
Analog güzel.
Analogları gerçekten çok güzel.
Analog güzel görünüyor.
Şimdi şöyle e, biz şöyle bir şey düşündük. Yani ben özellikle bunu sordum ilk geldiğimde. Ben e, S modelini almak istiyorum. Yeni facelift gösterişinden yararlanmak istiyorum. Onu kullanmak istiyorum. Aynı zamanda T F T ekran istiyorum dedim. Örnek veriyorum. Şu anda bununla ilgili çalışma başlattılar. Fuarın girişinden itibaren T F T ekranları opsiyonel olarak belki S modeline koyacaklar ama bu net bir bilgi değil. Yanlış bilgi yayılmasın. Bilginiz olsun, net değil. Yine S modelinin arkada tamponumuz gelmiyor. Tampon yok.
Gördüğünüz gibi yine kilit mekanizmalarımız, arka beklerimiz aynı.
Peki bunu opsiyonel olarak oluyor mu? Ya da
Hayır.
Yok yok.
onun buna uyuyor.
Uyuyor.
Ha,
Evet, uyuyor.
Arazi, bizim
İstese yani alabilir.
Bizim zaten e, yani ürünlerde e, belki görmüşsünüzdür.
arazide söker takarız onu yan tarafta.
altı yüz elli ile bin kasanın arasında çok bir fark yok yani.
Evet zaten e, ikisi de hemen hemen aşağı yukarı aynı.
Şimdi buradaki amaç da ne? Bir, iki malı da korumak, ergonomiyi oluşturmak. O yüzden buna da uyabilir diye düşünüyorum ben. Bağlantı noktalarını göstereyim hatta yanlardan şöyle görebilirsiniz. Şurada bağlantı noktaları var.
He, bir şey soracaktım abi. Bak az önce aklıma geldi, unuttum. Bunda arazideyken şoför üstünde arazide herhangi bir şey olduğunda otomatik kendisi mi dörtlüleri yakıyor yoksa sürücünün parmağı mı çarpıyor?
Hayır. Ee, O P C dediğimiz bir sistem var.
Evet, evet.
O P C sen kıçını seleden kaldırdığın anda
Dörtlüleri mi yakıyor?
Dörtleri mi yakıyor?
aynen öyle dörtleri yakıyor.
He.
Fakat sen oturduğun anda geri söndürüyor.
Evet.
Aynen. Şimdi e, dörtlü düğmesi ayrı. Oraya belki
Ara, arazide genelde ayakta sürdüğümüz için
He.
evet, evet. Ya o O P C'leri servisinize görüşürseniz bir çare bulabileceğini ben
o,
Yok ben e, araziye çıktığımızda bizim benim grubumda da var AODES sürücüsü.
düşünüyorum.
Ne zaman görsem dörtlüler yanıyor. Tam böyle bayıra çıkacak.
Ya
Havaya kalkıyor ya sele <laughs> yani ayrıldığı zaman dörtlü yan ama ben hiç o şekilde düşünmedim.
ya bana ya
Dedim ki acaba hani e, motor kendini korumaya mı alıyor, uyarı mı veriyor?
ya şöyle uyarı, uyarı veriyor.
O anlamda düşündüm.
Tabii ki uyarı veriyor.
Tabii sürücüye bir uyarı veriyor.
Uyarıyı niye veriyor? İşte sen benim selemde değilsin.
bizim bizimkiler de ses veriyor. Onda
Aynen.
Aynen. Bunda dörtlü
dörtlü yok.
Aynen.
yakıyor. Ya sen benim selemde değilsin. Neredesin diyor. Nereye gittin kardeş?
<laughs> Kendine gel diyor.
Yani zaten biz yüz kilometre arazideysek onun yirmisinde belki oturuyoruz oraya.
O, aynen öyle. Otur, oturmuyoruz. Şimdi yine e, bir yenilik arıyorsunuz makinede ama S modeli bu şekilde biraz daha boş geliyor.
Evet, biraz daha sade.
Şimdi aynen sade facelift'i dikkat çekiyor.
Ba- şey gibi baş, daha çok ulaşılabilir biraz daha herhalde.
Aynen. Fiyat da şu anda dört yüz elli beş bin lira bir fiyatı var.
Evet arkadaşlar, almak isteyenler yeri biliyorsunuz ama bugün son gün. Ondan dolayı bayilere gidebilirsiniz.
Bayilerde.
Ya gel, biz elimizden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Yani e, ne için? Tabii ki bu markanın bilinebilirliğinin, bilinebilirliğinin artması için uğraşıyoruz. Yani elimizden geleni yapıyoruz. E, yatkın olan varsa bu, bu kampanyayı kaçırmasın. Tabii ki önemli yani. Tuş takımları değişmiyor bu arada. Onları da söyleyelim.
Tuş kombinasyonları mı abi?
Aynen.
Evet, onlar hepsinde aynı.
Kütüklerimiz değişmiyor. Hepsinde aynı. Herhangi bir değişiklik yok orada da.
Çamur versiyonunda herhangi bir farklılık var mı mesela normal bir
Çamur versiyonunda e, yani şöyle söyleyeyim.
Bir şnorkel var.
Şnorkel geliyor. <coughs> C V T ve makinenin hava aldığı bütün noktalar yukarıya taşınıyor. Ee, benim hissiyatımı söylüyorum ben. Tamamen kullanıcı hissiyatı. Ee, şnorkelli bir makine kullandım ben. Sanki böyle iki beygir daha, bir buçuk iki beygir daha böyle havayı daha rahat aldığı için, hava e, yani birleşimi daha iyi tamamladığı için makine bana daha seri geldi.
Hava, havayı daha rahat aldığı için.
Yani ben kullanıcı hissiyatından söylüyorum.
Yani olabilir tabii.
Herhangi bir teknik verim yok bununla ilgili. İşte şnorkeli aldım, makine dört beygirde artacak, beş beygirde artacak diye bir şey yok.
Sadece sen kendi hissettiğini söylüyorsun.
Ben bindim şnorkelli makineye. Benim hissettiğim yani böyle bir tık daha böyle bir makina heybetli, hareketli.
Zaten aynen. Bir kere görüntü yetiyor bence ya.
Yani ay, aynen
Bak çek
Evet, o,
öyle.
abi orayı çek.
o, o şnorkelin orada olması, evet.
Bak mesela orası çok bambaşka duruyor yani.
Evet. Nerede fena olmaz.
Radyatör hediyeli derken abi. Onlar e, şey fiyatları birleştiriyorlar. Radyatör komple fiyat birleştiriyor. Burası olarak geliyor çünkü. Yani mesela direkt işte hani öyle değil, şnorkel şu